Emekliye ek zam artı ikramiye torbadan çıktı. 15,5 milyon SSK Bağkur, tarım emeklisi düğün bayram edecek. 7500, 8000, 9000 TL maaş alanlar. Toplu sözleşme zammı belirlendi ve emeklilere yönelik zam düzenlemeleri hız kazanıyor. Emekli maaşı düzenlemesi, milyonlarca insanın alım gücünü artıracak. Ekim ayı, emekliye ek zam ve Cumhuriyet ikramiyesi konularında ayrıntıların netleşeceği bir dönem olacak. Ocak 2024'te emekli zammı için memur zam oranının referans alınması öngörülüyor. Ayrıca, emeklilere %4'lük ek bir ödeme yapılacak. İşte konu hakkında son gelişmeler. Emekli maaşı düzenlemesi için teknik ve bütçe çalışmaları hızla devam ediyor. Toplu sözleşme sonrası, 6 milyondan fazla memur ve emekliyi ilgilendiren emekliye ek zam ve Cumhuriyet Bayramı ikramiyesi konuları masaya getirildi. Merkez Bankası'nın yeni piyasa katılımcıları anketine göre, yıl sonu enflasyon beklentisi %59,46 olarak belirlendi. İşte emekliye ek zam ve ikramiye için son gelişmeler. Emekliye zam düzenlemesi geliyor. Orta vadeli planın temellerinin atılması ve bütçede yol haritasının belli olmasının ardından emekliye zam düzenlemesi için çalışmalar başladı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın emekli maaşları için talimatını vermesiyle iki bakanlıkta çalışmalar sürüyor. Erdoğan, emekli zammı için bütçe çalışmaları meyvelerini verdikçe bu adımların atılacağını ifade etti ve tarih olarak da yıl sonuna kadar düzenlemenin yapılacağını açıkladı. Bakan Mehmet Şimşek'in AJANDASINDA 2 madde var. Özellikle büyük deprem felaketinin yaralarını sarmak için yoğun çalışmalar mali disiplini sağlamak adına adımlar atan Bakan Şimşek'in gündeminde iki hedef var. Birincisi enflasyonu baskılamak. İkincisi ise mali disiplinin sağlanmasıyla asgari ücretli başta olmak üzere tüm emekli ve memurların refahını artırıcı düzenlemeleri devreye almak. Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Merkez Bankası koordineli çalışarak enflasyonu tek haneye çekmeyi hedefliyor. Bakan Şimşek ücret artışlarının alım gücüne doğrudan yansıması için öncelikle enflasyonun baskılanması gerektiği bilinciyle adımlar atıyor. Çünkü enflasyonun yüksek kaldığı bir ortamda ücret artışlarının alım gücüne etkisi sınırlı kalıyor. Toplu sözleşme zammı belli oldu. Yaklaşık 6 milyon memur ve emeklisi ile 2,4 milyon sosyal destek ödemesi alan vatandaşı doğrudan ilgilendiren toplu sözleşme zammı belli oldu. Toplu sözleşme süreci sona erdi. Hakem heyetinin açıkladığı toplu sözleşme zam oranları şöyle gerçekleşti. Memur zammı 8,4 milyon vatandaşı ilgilendiriyor. Zam oranı 3,7 milyon memuru, 2,7 milyon memur emeklisini ve 2,4 milyon sosyal destek ödemesi alan vatandaşı ilgilendiriyor. Bilindiği üzere 65 yaş, engelli ve evde bakım maaşı gibi sosyal destek ödemeleri doğrudan memur zammı ile belirleniyor. Ayrıca 15,5 milyon SSK ve Bağkur emeklisi de toplu sözleşme zammı için gelecek açıklamalara odaklanmıştı. Çünkü enflasyonun üzerinde gelecek memur zammı SSK, Bağkur emekli zammı için önemli bir referans değer olması bekleniyor.